Onlar kendilerine medyum diyorlar. Hemen hemen Türkiye'de birçok köşe başını onlar tutmuşlar. Üstelik bunlar saf vatandaşların dini duygularını istismar ederek vatandaşların cebindeki çoluğunun çocuğunun rızkını cebine indiriyorlar. İşte sahtekar medyumlar ve sahtekar medyumların iç yüzü.
Yer Gülveren. Sahte medyumun adı Ali Değirmenci. Editörümüz Kerim Akbaş'a muska yazmadığını iddia ediyor ve yalan üstüne yalan söylüyor. Ama ilk görüşmelerinden tam bir saat sonra muska yazarken kameralarımıza suçüstü yakalanıyor. Ve Ali Değirmenci yaptığı sahtekarlığı kendi ağzından itiraf etmek zorunda kalıyor.
Onlar sen gibi muska yazmıyor.
Onlar muska yazmazlar.
Sen yazıyorsun.
Ben yazmıyorum.
Yazıyorsun hocam.
Ben muska yazmıyorum.
Hoca yazıyor. El yazında yazdığın muskayı çıkartırım şimdi.
Sana, sana
Yazıyorsun hoca, el yazından çıkartırım bak muskayı.
gerekirse yazarım. Efendim büyü kimler yapar?
Kabul etti bak. Hani yazmıyordu?
Büyü kim?
Hani yazmıyordu?
Büyü kimler? Büyü kimler yazar?
Hani yazmıyordun hocam muskayı?
Gerekirse yazarım.
Ee, yazdığım muskaların bir nuskası bende.
Öyle mi? Olsun.
Yazmadım deme. Yazıyorsan yazıyorum de.
Evet.
Delikanlı gibi.
Evet.
Yürekli ol biraz. Niye sustun? Niye sustun?
Yok, susmadım. Şimdi büyüyü kimler yaparlar?
<laughs> Ya Kur'an-ı Kerim'i kesmiş kesmiş buralara.
Değil mi? Ya senin neyine gerek kardeşim? Ben bunu fotokopi...
Niye kestin bu Kur'an-ı Kerim'i?
Ya senin neyine gerek? Senin sorunun mu o ya?
Abi parça parça etmişsin ya.
Yok, bunları ben fotokopi çektireceğim.
E kesmişsin.
Çek, kesmedim. Büktüm onları.
<laughs> Ya Kur'an-ı Kerim'i kesmiş kesmiş buralara.
Değil mi? Ya senin neyine gerek kardeşim? Ben bunu fotokopi...
Niye kestin bu Kur'an-ı Kerim'i?
Ya senin neyine gerek? Senin sorunun mu o ya?
Abi parça parça etmişsin ya.
Yok, bunları ben fotokopi çektireceğim.
E kesmişsin.
Çek, kesmedim. Büktüm onları. Ben yazmıyorum. Ben yazmıyorum. Ben yazmıyorum. Ben yazmıyorum.
Yazıyorsun hocam.
Ben muska yazmıyorum. Ben muska yazmıyorum. Ben muska yazmıyorum. Ben muska yazmıyorum.
Öyle mi?
Ben de kargocu geldi zannediyorum.
Ezgini yazmış bak buraya. Muska yazmıyorum diyordun az önce.
Boku yedi hoca. He.
Bak geldim. Bir saat sonra geri geldim.
Gerekirse yazarız.
Muska, muska yazmıyorum dedi. Geldim tekrar yakaladım. İşte muskalar burada. İsimlerini de yazmış.
Ağacı, ağa, ismini yazmış ama. Ama çok muska yazmışsın ya.
Yazarım.
Yazmıyorum diyordun.
Gerekirse yazarım.
Çekiyorlar hocam.
Çeksinler. Şunları da çek.
Bakayım.
Adamın ismini sakla var.
Top, toprağa gömülecek. Denize atılacak. Ağaca asılacak. Yakılacak. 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 Yakılacak.
Evet.
Peki hani muska yazmıyordun Ali Bey?
Gerekirse yazarım ben.
Seninle röportaj yaptık. Kaç saat geçti aradan?
Bir saat.
Ben size demedim mi sizi yakalarım diye?
Yakala. Oğlum şunları alın. Kargoya verin.
Evet, sözde medyum Ali Değirmenci'yi haber dosyası ekibi böyle yakalamıştı. Bir türlü akıllanmayan, yayınlardan sonra haber dosyası ekibine telefonla tehditler yağdıran Ali Değirmenci adlı sahtekar medyumu haber dosyası editörü Kerim Akbaş, işte sözde medyumun bir başka sahtekarlığı. Üstelik bu medyum haber dosyasından kaçmak ve sahtekarlığının ortaya çıkmasını engellemek için kendisini bir odaya kilitlemişti. Ancak haber dosyası yine de sözde medyumun sahtekarlığını bir kez daha yakalamıştı.
<laughs> Ya kapıyı niye kilitliyorsun hoca? <laughs> Allah Allah. Kapıyı kilitledi ya. Vergi levhası var lan ama. Vergi levhası var tabii. Vergi levhası varmış.
Saadettin.
Evet, vergi levhası var. Ama başkasının adına.